Merhaba çocuklar. Bugün Burak bize ressam robot yapacak. Robotları çok sevdiğinizi biliyorum. Robotlar nasıl yapılır? Nasıl çalışır? Bugün size onu anlatacağız. Ressam robotu niye seçtik? Daha sonraki çocukluktan sonra büyüdüğünüzde size yol göstersin diye. Şimdi ressam robotu yapmak için Burak bize kalemleri gösterir misin? Ne renk kalemleriniz var? İstediğiniz renkte seçebilirsiniz. Kalem. Bu turuncu renk kalem, yeşil renk kalem, mavi ve yeşil olarak biz seçtik.
Yeşil. Yeşil.
Bir tane bardak, plastik bardak gerekiyor. Bir tane pil yuvası gerekiyor.
P.
Bir tane de bundan alacaksınız.
P. P.
Küçük motor.
P.
Küçük motor alacaksınız.
P. P. P.
Makasımız var. Burada görüyorsunuz. Bir tane de sel bantımız var. Evet arkadaşlar, şimdi robot yapımını başlamak için öncelikle yapmamız gerekenler. Şimdi başlayalım. Buradan bardağı aldık. Burak yapacak. Çift taraflı bantlar var biliyorsunuz. Onu motorun altına biz yapıştırdık daha önceden. Delmekle falan uğraşmayın. Zor olur sizin için. Buraya bunu yerleştiriyoruz. Daha sonra pil yuvasına
P.
Tak pilleri.
Ata.
pilleri yerleştiriyoruz. Burak'a bak nasıl bakıyor. Bak bak bak. Burak çok mu sevdi?
Ay.
Evet. Şimdi pil yuvasının da arkasına bantı yapıştırdık. Çift taraflı bant. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Tamam, düşsün kalem. Alırız onu oradan. Sen al onu oradan Burak. Aşağıdan al.
Gel. Kalemleri de yapıştıralım. Kalemleri buraya yapıştıralım.
Çift taraflı bantları kalemlerin olduğu yere yapıştırıyorsunuz. Bardağın olduğu yere. Dengede durması için bizim bardağımız biraz kırıldı.
Yapıştır. Yapıştır.
Burak yapıştır onları anneciğim. Aferin sana. Burak yapıştırıyor şu anda. Çok merak ediyorum çocuklar. Siz de evlerinizde bu güzel şeyleri yapabilirsiniz.
Ben. Takacağım. Ben tak. Baba.
Dur. Ama en son takacağız.
Ben takacağım.
Tamam, birazdan takacağız onu.
Ya ben tak.
Dur, şunları bantlayalım bir.
Kalemler düşmesin diye çift taraflı bant olsa da biz etrafını bantla sarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sarıyorsunuz. Pil yuvasının üzerine de sarıyorsunuz.
Şimdi dur.
Şimdi de diğer şeyi saracağız.
Kalemle
Değil mi Burak? Buraya da bunu yerleştirdik. Bakalım nasıl çalışacak.
Ben takacağım.
Ah, Burak da taktı. Aferin Burak. Şimdi elektrikleri bağlayalım. Bakın burada iki tane pil yuvasındaki şunlar var ya, kancaları şuraya taktığımızda robotumuz çalışmaya başlayacak.
takalım.
Rengarenk yapabilirsiniz. Evinizdeki kalemlerinizle, böyle keçeli kalemlerinizle istediğiniz renkte robotlar geliştirebilirsiniz. Kendiniz kağıt bardak yapıp ondan yapabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin gelişiminizi destekleyen deneyler.
El koy.
Bunun adı ressam robot.
Ben
Robotlar nasıl yapılıyor öğrenmiş olacağız bu deneyin sonunda.
Şimdi motorumuzu takalım.
takacağım.
Şimdi motoru takıyoruz. Burak takacak.
Ben.
Tak bakalım Burak.
Ya çekil.
Şurayı takalım.
Gördünüz mü? Burada kanca var. Kancaya geçirdiğimiz zaman motor dönmeye başladı çocuklar.
Tamam. Bırak şimdi.
Burak'a bakar mısın Burak?
Dur şimdi.
Gördün mü Burak? Nasıl? Heyecanlandın mı?
Ben.
Bakar mısınız çocuklar, dönmeye başladı.
Tamam dur. Koy oraya.
Tak Burak. Ah, çok güzel.
Dur. Şöyle takalım.
Ah, çok güzel değil mi? Bakalım ne yapacak? Bırak bakalım. Ah, inanmıyorum. Nasıl çizim yapıyor? Görüyor musunuz? Ressam robot.
Al kendi sen koy.
Çok güzel değil mi Burak?
Bir de tersini çevirelim. Çift taraflı ya. Ah Burak, bırak bakalım. Aa, inanmıyorum. Siz de evinizde annenize, babanıza çok basit araçlarla harika robotlar yapabilirsiniz. Burak, koy bakalım. Ay çok güzel çiziyor.
Ama şişiyor.
Evet çiziyor. Burak, Burak, Burak. Arkadaşlarına el salla.
Hayır. Hayır.
Görüşmek üzere.
Hayır. Hayır. Hayır.